Motosiklet Vizyonu'ndan herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Avrupa yakasındayız. Güzel bir sahil manzarası eşliğinde sizlerle çok güzel bir scooter, spor scooter, naked scooter, artık adına ne dersiniz? Hepsine uyacak çok güzel bir makinayla beraberiz arkadaşlar. Kanalda daha önce iki yüzlüğünü incelemiş olduğumuz Italjet Dragster iki yüzün aynı gövde içerisindeki yüz yirmi beşlik blok taşıyan bir başka modeliyle beraberiz. Limited Edition serisiymiş. Birazdan sizlere bunları anlatacağım arkadaşlar. Türkiye'de ilk olduğunu söylemeliyim. Yani YouTube Türkiye'de daha doğrusu inceleyen olmamış daha önce. Dolayısıyla uzun zamandır ara verdiğimiz Türkiye'de ilk serisine bunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Teknik verilere verdikten sonra hızlıca sürüşe geçeceğim ve videomuzu nihayete erdireceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teknik veriler kısmında yüz yirmi beş cc hacimli on iki buçuk Newton metre tork ve on dört nokta dokuz beygirlik güç üreten bir blokla beraberiz ki yüz yirmi beş cc sınıfının artık en uç noktasındaki güçten bahsediyoruz arkadaşlar. Üzerindekinin Medley bloğu olduğu söyleniyor. Bunun garantisini veremiyorum. Yabancı forumlarda bunu çokça duydum. Ancak evet, çalışmasını falan duyduğunuz zaman bir Medley bloğu olduğunu sanki evet ben de hissettim gibi bir şey söyleyebilirim. Gövde olarak baktığımızda dediğim gibi abisi diyebileceğimiz iki yüz diye geçen ki o da yüz yetmiş dört cc burada. iki yüzlükle aynı arkadaşlar. Dolayısıyla yetmiş yedi santimlik selesi, far detayları, ağırlığı, deposu, tasarımı komple iki yüzlüğüyle aynı arkadaşlar. Sadece içeride değişen bu scooter'ın ciğeri. Bu arada geldiğimiz zaman şöyle hemen bak, tasarımla beraber radyatörü görüyor musunuz? Bu arada dostumuz var. Hoş gelmiş. Radyatör sağda ve solda. Yani tamamıyla rüzgarı en iyi şekilde alsın, soğutsun gibi düşünülmüş bir tasarım var. Her yönüyle gerçekten. Ben buraya getirene kadar ciddi anlamda ilgi odağı oldum. Işıklarda durduğum zaman e, otobüstekiler birbirine dürttü. Duraktakiler birbirine dürttü. Kuryeler ışıklarda yanıma geldiğinde durdu, kafayı çevirdi, baktı. Ciddi anlamda ilgi odağı olacağınız bir Naked Spor Scooter. İlk defa da böyle bir tabir kullanıyorum sanırım. Şimdi baktığımız zaman bunu tanıtırken sizlere işte yüz kilometrede şu kadar yakıyormuş, buymuş, şuymuş demeyeceğim. Çünkü artık bu scooter arkadaşlar. Bu arada motosikletin sahibi Bilge Hanım'a teşekkür ediyorum. Kendisi benim arkadaşım. Daha rodajını dahi yapmadığı doksan küsürlerde bir kilometresi var arkadaşlar. Rica ettim ve sizler için kırmadı. Buradan Bilge Hanım'a teşekkürlerimizi sunalım ve videomuza devam edelim. Şimdi dediğim gibi baktığınız zaman bunun işte şu kadar yakıyor, parçası şu kadar pahalıymış, ucuzmuş. Artık bu bunu aldığınız zaman bunlara bakmıyorsunuz arkadaşlar. Zaten buna mesela şöyle de diyebiliriz. Mesela garajında S bin R olan adamın alacağı bir scooter. Veya garajında beş tane motoru var adamın ya da kişinin, hadi cinsiyetçi konuşmayalım. Altıncıyı, bu da çok güzelmiş, bunu da bir garajıma koyayım. Böyle işte sahile bir kahve içmeye indiğimde falan kullanırım. Biraz da ilgi odağı olurum. Gerçekten de olursunuz diyorsanız bunu alırsınız ve bu noktada da ne yakıyormuş, ikinci eli değer kaybediyor muymuş, neymiş, ne değilmiş gibi detaylar sizler için sadece gereksiz şeyler olur arkadaşlar.
Baktığımız zaman tasarım kısmı gerçekten çok güzel. Şöyle hemen bir kontağı açayım. Yine bildiğimiz üzere sustalı bir anahtarla geliyor. Şöyle bir kapatayım öncelikle. Böyle güzel bir sustalı anahtarımız var. Çeviriyoruz. Hemen burada da bir U S B şarj çıkışımız varmış. Onu da görmüş olduk. Çevirdiğimde sizler için de dörtlüyü yakayım. Bakın şu elcikleri falan görüyor musunuz? Komple. Ya bana özel hissi veriyor olmasının yanı sıra şöyle diyeceğim. Limited Edition dedim ya, bakın. Mesela dünyada bu seride üretilen dört yüz doksan dokuz tane modelden dört yüz elli ikincisiymiş ve toplayan mühendisi de Massimo Tartarini abimiz imzasını güzel bir şekilde atmış. Kayar ledli hatta sinyallerimiz var. Rakipleri kısmında da düşünecek olursak sanki biraz buna en yakın. Hani birebir değil kesinlikle, ancak tarz, duruş olarak S M'nin Dragon yüz altmışı sanki buna en yakın rakipmiş gibi geliyor bana. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Yine onun gibi bu da, hatta çok daha ileride her anlamıyla. Çünkü tasarım dediğimiz zaman bunun bakın kendi tasarımı olan farklı bir bağlantı şekli vesairesi var. Bu körüklü gidon sol tarafa çevirdiğinizde biraz çok kıvrak olmuyor şehir içinde. Böyle aralardan derelerden geçeyim dediğiniz zaman çok kıvraklık size sunmuyor. Disk, e, janta neredeyse yedirilmiş vaziyette. Burada bir disk kilidi takmak isterseniz biraz zorlanabilirsiniz. Ve baktığımız zaman yine tasarım kısmında şöyle bakın, arka teker seleye geçiyor. Yani neredeyse şurada kesseler, selenin altında kesseler şu haliyle bile ellilik bir motor gövdesindeyken onu da kesseler şu haliyle dahi gayet küçük, kompakt bir makine. Yani atom karınca da diyebilirsiniz. Artık size kalmış arkadaşlar. Ön on iki, arka on üç inç lastiklerle geliyor. Pirelli Angel Scooter lastikler yine iki yüzlükte olduğu gibi hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Ön arka çift A B S ile geliyor. Ön amortisörümüz alışılmışın dışında, bakın burada görüyor musunuz? Şu anda en sert tarafında hemen hemen. Motor bildiğin zıpkın gibi. Yani en ufak bir çakıl taşından bile geçsem zıp diye böyle zıplıyor ki arkada da yatay amortisörümüz var. Önde ve arkada yatay amortisör bize sürüş konforu demiyorum, sürüş sertliği veriyor. Bunda mesela virajları çok rahat bir şekilde küçük motor olmasına rağmen gidebilirsiniz ve gerçekten güzel ve performanslı bir sürüş yapabilirsiniz. Bunları yurt dışında arkadaşlar kitlerle, mitlerle, böyle bir şeylerle, yazılımlarla böyle üç yüzlüğe kadar çıkartabiliyorlar ki deli dehşet makine oluyor ki kanalda izlediğiniz iki yüzlük modeli de zaten Malossi kitli işte vesaireyle gayet böyle canavar gibiydi. Bu motorlar kişiselleştirmeye çok uygun. Zaten, e, hani dedik ya, bana özel hissi gerçekten de öyle bakın. Bu motorun sahibine özel motor. Dünyada bu motordan bir tane daha yok. Bu kişiye özel imzalı, seri numaralı, gerçekten çok özel hobi motoru. Gerçekten, e, çok hoş. Gidişiyle, duruşuyla yüz yirmi beş olmasına rağmen, e, hadi A birde kullansın diye yapılmış. A ikiniz varsa bunun iki yüzlüğüne de bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi toparlayacak olursak bakımını da söyledikten sonra e, sürüşe geçeceğim. Bakımı da dört binde birmiş. Zaten bu tarz motorunuz varsa bunu böyle aldım ben her gün yüz kilometre gidiyorum geliyorum gibi değildir. Bunu garajınızda koyarsınız büyük ihtimalle ve hafta sonu falan gazlamaya veya arkadaşlarınızla buluşmaya çıkarsınız. O tarz motosiklet olduğu için dört binde bir bakımı da bu motosikletin kullanıcı profili öyle sanıyorum ki altı ayda falan anca ya doldur ya doldurmaz diyorum ve unuttuğum bir şey öyle sanıyorum yok. Ben şimdi kaskıma doğru geçeyim. Sürüşten devam edelim. IItaljet Dragster yüz yirmi beş ile İstanbul trafiğinde bizi neler karşılıyormuş. Pisicik. Hadi yolculuğa çıkalım. Niye korktun? Hadi bakalım. Şimdi sürüşe çıkıp sizlere sürüşte göstermeden önce bir de egzozu dinleteceğim tabi. Sel altını bir hızlıca göstereyim. Sel altı buradan anahtarla açılıyor. Şu an değil miyim? Ben sizler için açtım. Sel altında çok büyük bir şey beklemeyin. Yani çok küçük, minimal. Hani bu eldiveni koyarsın, bir eldiven daha koyarsın. Bir de ruhsatını koyarsın gibi. Bunu da zaten depolama alanı çok fazla. Oo ben bunda kaskomu koyamıyorum, çantamı koyamıyorum diye bir şey beklemeyin. Selesi vesairesi, işçiliği gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu arada yine depomuz buradan açılıp kapanıyor. Göstergeye geldiğimiz zaman size onu da göstereyim. Motor bir yandan da ısınsın. Şu elcik hissiyat vesairesi gerçekten çok güzel. Gösterge öyle müthiş, wow, her şey içinde var, T F T ekran değil. İhtiyacımız olan şeyleri karşılıyor. Trip A, Trip B, kaç saattir açık. doksan dokuz kilometredeymiş. Ben seksen küsürlerde almıştım. Benzin, saat, hız göstergesi. Üst tarafta da ikaz ışıklarımız var. Uzun kısa selektörümüz, sinyallerimiz vesairemiz. Burada yine dörtlü uzun kısa selektör, korna, sinyal, ateşleme kesici, marş düğmesi. Bu kadar. Gayet güzel, yerli yerinde, çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Sürüşte denk gelir misiniz bilmiyorum. Ben buraya gelinceye kadar ciddi anlamda ilgi odağı aldım. Bu arada şu aşağıda gördüm, eğilmeyeyim. Şuradan geçen çelik fren hortumlarını görüyorsunuz. Brembo fren kaliperi, ondan sonra Pirelli lastik, çelik fren hortumu vesairesiyle, yani çünkü drag ya, şimdi dragster adı üstünde. Aç ve hızlıca kopsun gibi bir mantığı var. Dolayısıyla şu körük aslında biraz düz dursun gibi mi yapmışlar nedir? Duran trafikte aralardan geçerken, ki bunun senaryosu şehir içinde ulaşım motorundan ziyade hobi motoru olduğu için eksi olarak kesinlikle sayamayız. A B S halkalarını görüyorsunuz önde ve arkada. E, çift A B S ile geliyor. Hagırı magırı bilmem nesi derken arkadan da şöyle gözüküyor. Egzoz bir tık dışarıda ama L G gidon topuzunu geçmediği için yani her şey çıplak, baksanıza. Scooter'ın naked hali. Artçı için peglerimiz, basaklarımız burada, ancak yani buraya kim oturabilir? Kedi alırsınız buraya en fazla ki sele, artçı selesi. İşte yaptık mı yaptık işte. Al sele sana var demek için ki bunu ben olsam ben de arkama kimseyi almazdım. Çalıştıralım, bir egzoz sesini dinleteyim, sonra sürüşe çıkacağız. Biraz patırtılı çalışması var. Çok fısır fısır bir ses yok. Titreşim biraz durduğu noktada var.
Sesi de böyleydi. Hadi bakalım sürüşe çıkalım. Şöyle bir sürüşümüze çıkalım. Selam verdiğim abiler bile dedi ki o neymiş birader bir gel bakalım ya falan dediler. Gerçekten çok keyifli. Görsel olarak böyle gözler sizi süzdüğü zaman diyorsunuz ki ya işte motor böyle bir şey. Hissini alıyorsunuz. Şurada yavaş yavaş gidelim. Ayağımızı da yere koyalım. İnsanları ne yapmayalım? Korkutmayalım, sıkıntıya sokmayalım. Kendimizi de sövdürmeyelim. yüz yirmi beş olduğu için böyle çok kaçtın koptun motoru değil. Onu bir kere söyleyeyim. Orzalı'yı gördünüz mü? İşte dediğim olay bu. İlgi odağısınız, kaçarı yok. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Motor sizin yerinize yapması gerekeni yapıyor ve sizi ilgi odağı yapıyor. Amortisörler dediğim gibi şu anda sıkıda bakın. Sesimi görüyor musunuz? Nasıl sesim ön tarafı biraz yumuşatmak gerekebilir. Ama ben ayarlarıyla oynamayacağım. Çünkü emanet motor, sahibi kendine göre yapmıştır. Bozmayalım. Ama şu anda benim için biraz sert olduğunu söyleyeyim. Bakın. Geçen şapkalı abi gördünüz mü? Baka baka geçti. Yani yol boyunca bunu defalarca dile getirmeyeceğim. Zaten dikkatli izlerseniz sürekli kafaların böyle beni takip ettiğini göreceksiniz bu motorun. Spor scooter. Yani bunu hani A D V scooter diye bir tabir çıktı ya X A D V'den sonra. Mesela bu tarz Mamba olur. Hadi K R V iki yüzü de ekleyebiliriz. Bu mantıkla yapılan. Bu Mamba, Drag yüz altmış. Bu tarz scooterlar, ne bileyim spor scooter. Böyle ne olabilir? Böyle bir isim kelime oyunuyla beraber Sporter falan hani. Bu tarz bir konsept aslında türeyebilir ve böyle motorlar da gerçekten çok güzel iş yapar. Özellikle gençler çok teveccüh gösterir diye düşünüyorum. Bu arada Beşiktaş'tayız. İstanbul'un en sevdiğim yerlerinden birisidir. Sağımızda Dolmabahçe vardı. Sol tarafımızda İnönü vardı. Geçtik oraları. Bu yolu her zaman çok sevmişimdir. Tam buraların motoru. Buranın böyle Kadıköy'ün ya da arkadaşlarımla şimdi bir kahve içeceğim. Oradan da işte başka bir kafeye akarız abi. İşte bunun arkadaşı yine bir Vespa'lıdır efendim. Anlatabildim mi profili? Böyle modern, kibar adamdır. Yan askı çanta asar. Benim gibi sırt çantası takmaz falan. Profil olarak biraz böyle gerçekten hobi motoru ve kullanıcısı itibariyle de. Bak sola dönerken biraz alttaki körük zorluyor. Çok kıvraklık vermiyor. Ama bu dediğim gibi şehir içinde böyle zaten aradan geçtim. Şey yaptım motoru değil. Aynalar bir tık dışarıda kalıyor gidon topuzlarından. E tabi bu da beni ister istemez aralardan geçerken temkinli olmaya itiyor. Bir de motor tabi emanet. Durduğu yerde biraz titreşimi oluyor. Giderken de biraz var ama çok rahatsız etmiyor. Ama iki yüzlüğü biraz daha ferah gidecektir diye düşünüyorum ki kullandım. Evet öyle. Ama bunda da tabi bunun artısı ne? Ehliyet avantajı var. A biriniz vardır.
Buradan sol yapalım bakalım. Levent'e doğru çıkalım. Sinyali ve kornası benim motordan sonra farklı geliyor. Gözümle bakmam <laughs> gerekiyor. Selesi de sert sayılabilir. elli kilometre hani normalde diyoruz işte bir yüz kilometrede bir dinlenme isteği falan. Bunda elli kilometreden sonra, hatta elli kilometre inip dinlenmeden giderseniz bence şükredin. Motosiklet komple sert karakterli. Amortisörüyle, selesiyle, gidonuyla bunu da ekleyebiliriz. Bunu kötü ve eksi anlamında söylemiyorum. Motorun motor başında anlattığım karakteristiği çerçevesinde düşünürseniz eksi olmadığını, bir özellik belirtme amaçlı anlattığımı anlayacaksınız. Yani doğru motor almalısınız. Bunu alıp o bunun depolama alanı yok, pahalı, işte şudur, parçası da pahalıymış o diyorsanız ya o zaman siz bu motosikletin doğru kitlesi değilsiniz. Ben de değilim, açık konuşuyorum. Bu hobi motoru arkadaşlar. Garaj motoru. G S'in vardır, yanına bir tane bundan alırsın. üç motorun vardır, yanına bunu alırsın. Ya da bu motorun sahibi gibi genç bir arkadaş olursunuz. Alırsınız. O zaman mutlu eder. Hangi motordan ne istememiz gerektiğini bilirsek ve bize uygun olanlarını alırsak o motor işte bizi memnun eder. Tırmanıştayız. Sinyalimiz açık kalmış. doksan beş kiloyum. Tek tek sayıyor. Devam eden dik sayılabilecek bir rampadayız. Buranın adını unuttum ya. Burayı bilenler bilir, yorumda yazın. Bunda biraz böyle bagadır magadır bir işte varyatör falan oynadığınız zaman çok daha çabuk böyle yetmiş sekseni görürsünüz. E bir de benim gibi doksan beş kiloluk minik kuş <laughs> değilseniz çok daha çabuk o hızlara çıkıp daha stabil gidebilirsiniz. Evet, yani motorun birçok artısını eksisini anlatmaya çalıştım da eksisi kendi özelinde yok gibi bir şey arkadaşlar. Benim kaçırdığım, sizlerin eklemek istediği şeyler var mı? Dragster yüz yirmi beş veya iki yüz alınır mı? Alanlar memnun mu? Yazın yorumlara. Görüşelim, buluşalım. Sizleri orada bekliyor olacağım. Veya bunun rakipleri neler olur? Bunu alacağım ama atıyorum Drag alırım, Mamba alırım ya, K R V iki yüz alırım diyenler var mı? Neden? Onları da belirtin lütfen. Bugünkü konuğum Türkiye'de, YouTube Türkiye'de ilk olarak incelediğim IItaljet Dragster yüz yirmi beşti. Çok keyifli bir motor, güzel bir motor, şekilli tarz bir motor. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videodan çıkmadan önce kanala abone olup olmadığınızı bir kontrol ederseniz sevinirim. Hoşça kalın, görüşürüz.